Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Gene yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? beş yüz katlı ödül yağmuru, mega altın, bowling. Topla bakalım. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz arkadaşlar. Evet, bowlingle başlıyoruz.
Buna para çıkacak ha.
Evet, yirmi sekiz, yirmi dört, otuz dokuz, otuz altı. Bakalım bulacak mıyız? Evet, kırk sekiz yok. sıfır dördü göremedik. kırk yok. otuz bir yok. on dört yok. yirmi yok. sıfır dokuz yok. kırk altı maalesef. Evet, kırk beş on beşi göremedik. kırk üç yok. kırk yedi yok. otuz iki sıfır sekiz yok. otuz beş maalesef. yirmi yedi yok. on üç yok. otuz dört yok. sıfır iki yok. sıfır altı yok. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Evet, otuz dokuz on beş yirmi yedi on sekiz. otuz iki maalesef yok. kırk dokuzu göremedik. on numara yok. on üç yok. sıfır dokuz yok. otuz bir yok. on dört yok. otuz altı yok. yirmi maalesef. kırk sekiz yok. yirmi altı yok. kırk altı yok. sıfır üç yok. sıfır dört yok. yirmi sekiz on yedi yok. kırk dört yok. otuzu göremedik.
Ne lan para destesi?
Evet, bu da boşlukta arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, otuz yedi, kırk, on dokuz ve yirmi üç. sıfır yedi yok. on bir yok. kırk dokuz on iki yok. yirmi bir yok. on altı yok. sıfır iki eledik. yirmi dokuz yok. sıfır sekiz yok. on üç otuz altı yok. yirmi altı yok. kırk iki maalesef. sıfır üç yok. yirmi dört yok. kırk dört kırk bir yok. sıfır dokuzu geçtik. kırk altı yok. on beş yok.
Ne para destesi lan?
Evet, bowlinglere temiz geldi ya. Geçiyoruz diğer kartımıza. Sonra kazınız abi, devam et, uğraşma. Evet, geçiyoruz diğer bowling'e.
Evet, sıfır beş, yirmi yedi, sıfır bir ve yirmi altı. sıfır yedi yok. kırk dokuz yok. kırk üç yok. kırk yedi yok. otuz iki yok. otuz üç, otuz dokuzu göremedik. otuz yok. kırk beş yok. on altı, yirmi bir yok. yirmi dört yok. kırk sekiz yok. Evet, bowlingler hep boş geçti ha.
Sandalye dalmış, kendine Nesquik koymuş. Bir de bana ne diyor biliyor musun? Sana iyilik yapıyorum.
Evet, bu da boş arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, sıfır iki, otuz dört, kırk yedi ve on sekiz. kırk altı yok. kırk sekiz yok. otuz üçü göremedik. otuz iki yok. otuz altı yok. Var mı arkadaşlar içinizde ikramiye bulan? Hangi karttan kaç paraya denk geliyorsunuz? Sizler de yoruma yazabilirsiniz. sıfır altı yirmi beş yok. on üçü göremedik. on yedi yok. yirmi üç yok. otuz yedi yok. sıfır dört sıfır yedi yok. Evet, geçiyoruz mega altılara. Bowlinglerin hepsi boş çıktı arkadaşlar. İnşallah bir dahaki bowlingler dolu çıkar. Evet, otuz bir, on üç, kırk ve sıfır sekizi göremedik. yirmi yedi yok. on altı yok. yirmi yok. on sekiz yok. on dört yok. yirmi sekiz yok. on iki yok. sıfır dört yok. otuz üçü göremedik. yirmi dokuz yok. on beş yok. otuz dört, on yedi yok. on bir yok. sıfır altı yok. Az bekle Ali abinin işini biliyor.
Yok abi, beş değil, beş değil.
Yok abi. Beşlik mi?
Demir. Nereden yapmışsınız abi ya?
Bir de demir beşlik arıyorum. Tövbe abi, nerede bulacağım demir beşlik? Evet, bunda bir beş yüz lira gördük arkadaşlar, para destesi. Geçiyoruz diğer mega altına. Buyurun.
Merhaba Murat abi.
sıfır beş, sıfır üç, on, on yedi, kırk, otuz sekiz ve on altı arkadaşlar. Devam edelim.
Murat abi merhaba.
Merhaba Ercan. yirmi yedi yok. sıfır iki yok. yirmi beş yok. Babasıyla peş peşe gidiyor. Bak babası da arkada.
Erdoğan fenadır Erdoğan, ne diyorsun?
yirmi iki yok.
sıfır dört yok. otuz yedi otuz yok. otuz dört yok. yirmi dört yok. on dokuz yok. otuz altı yok. yirmi on sekiz. Abi sigara yaz öteye tutuver sana zahmet ya. Bizi duman etti.
He vallahi helal olsun ya.
Alt boş değil mi? Ha, tamam. Evet, geçiyoruz diğer karta. Evet, on bir, yirmi dokuz, sıfır altı, yirmi beş, sıfır üç, otuz beş ve otuz üç arkadaşlar. otuz bir, on dört yok. iki on dört oldu lan. yirmi iki yok. sıfır sekiz yok. sıfır yedi yok. otuz bir maalesef. otuz sekizi göremedik. yirmi yedi yok. otuz yok. sıfır beş yok. yirmi altı eledik. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz. Evet, geçiyoruz diğer karta. otuz ikiyi göremedik. on yok. on dokuz yok. sıfır yedi yok. on iki yok. kırk yok. yirmi dört sekizi bulamadık. yirmi beş yok. sıfır altı yok. on bir yok. yirmi yok. on altı sıfır beş yok. otuz altı yok. sıfır bir yok. otuz yedi göremedik. sekiz yok. otuz beş yok. on bir yok. yirmi iki yok. Evet, bu kartımızda boşluk arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer mega altına. yüz liradan başlıyor abi. yirmi sekiz, on yedi, sıfır beş, otuz yedi, sıfır üç, yirmi üç ve on beş arkadaşlar.
Daha küçük olan ne yok?
En ucuzu yüz lira abi. otuz beş, otuz bir yok. Sağ olun. yirmi dokuz yok. sıfır bir, otuz dokuz yok. yirmi iki, kırk yok. on yok. yirmi dört yok. sıfır dört, otuz sekiz eledik. otuz dört yok. on altı yok. yedi, on dört yok. sıfır altı yok. otuz iki, otuz beş yok. yirmi yedi yok. sekiz yok. on üç yok. Evet, bu kartımız da temiz.
Bu video hep zarar zarar diyor, gidiyor yani. otuz beş, otuz dokuz, on dört, yirmi, sıfır üç, otuz ve on bir arkadaşlar. yirmi üç yok. on sekiz yok. sıfır iki, yirmi sekiz yok. otuz dört, on üç yok. otuz üç yok. kırk altı dedik. sıfır dokuz, on sekizi göremedik. on dokuz yok. kırk maalesef. Yavaş git de kaçırmayalım bak. Bir önceki de gene kaçırmışız. otuz üç yok. on altı yok. yirmi iki yok. yirmi yedi eledik. sıfır yedi, sıfır altı yok. on iki yok. otuz bir yok. Evet, bu kartımız da boş. Evet, geçiyoruz diğer karta. sıfır bir, sıfır sekiz, yüz liradan başlıyor. on sekiz ve kırk yok. sıfır altı yok. on beş yok. on iki, otuz bir yok. on altı yok. yirmi sekiz, sıfır yedi yok. otuz yedi yok. yirmi dokuz yok. yirmi bir yok. yirmi dört yok. on bir yok. otuz dört, sıfır altı eledik. sıfır üç yok. Şuraya bak, hep boş gidiyoruz ya. Evet, bu kartımız da boş. Geçiyoruz diğer kartımıza arkadaşlar. Evet, yirmi sekiz, on üç, sıfır dört, yirmi, otuz bir, on yedi ve on sekiz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun.
Aleykümselam abi. otuz dokuz, otuz bir.
Kolay gelsin. Var mı bir şey?
Sağ olun.
Ha gayret.
Hadi inşallah. on dört yok.
<laughs> Bir beş milyon verin de.
otuz, otuz sekiz yok. otuz ikiyi göremedik. otuz yedi maalesef. sıfır dokuz yok. yedi ve yirmi üç yok. yirmi beş göremedik. sıfır altı yok. kırk numara yok.
Al.
Niye oradan
Bak ben sana veriyorum. Akıllı ol.
Çıkmaz ya.
Çıkarsa beraber ha. Ortağız bak, ben verdim onu. <laughs>
Evet, geçiyoruz diğer karta arkadaşlar. Megalar hep boş geldi. Bowling bir tane dolu bulduk. yirmi üç yok. on iki yok. on sekiz, yirmi dört yok.
Var mı?
sıfır sekiz, sıfır beş yok. sıfır dört yok. Yine sıfır dört geldi bak. otuz beş yok. otuz yedi yok. sıfır dokuz var. İyi, bin iki yüz elli lira var. yirmi iki yok.
on yediye es geçtik.
Gitsin artık ya o kadar.
sekiz milyonla yirmi bin lirayla gidiyorum ha.
otuz dört yok. yirmi bir otuz iki yok.
Ben saatten gidiyorum.
sekiz yok.
Allah belanı vermesin. Düştü. Çok var sanki.
yirmi bir sıfır altı yok. on dokuz yok.
Hadi bir iki yüz elli de şurada versin de.
Evet, bunda bir bin iki yüz elli lira gördük arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Evet, geçiyoruz. Çok oyun çok şansa. Ne yapıyorsun İso? Sen geldin, yağmur gitti.
Hep senin sayende.
Oo abi ne yapıyorsun, hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
otuz dört sıfır üç on üç on beş yirmi on yedi yok.
Sen ne yapıyorsun ciğerim, iyisin. Allah iyilik versin.
on altı yok. on iki yok. otuz yedi kırk bir yok. İso bir çay koy bari be.
Çay iç. İşe yarar biraz.
Lan şuna bak ya.
kırk dokuz kırk altı yok.
iki bin, iki bin, iki bin, iki bin, yirmi bin, yirmi bin.
Biraz bu tarafa gel hadi. Şeyi, kartları da bu tarafa al.
kırk bin, kırk bin.
Yandan gölge yapıyor tam. Ha. İsmail dikilir şimdi orada.
İsmail abi. Aha.
Var mı?
Bir tane daha çek, bir tane daha çekebilirsin diyor.
He?
Yap ya yoksa.
Parasını ödemedik ya.
Ne?
Yeni yap yeni.
Parasını ödemedik ya.
Kaç lira ki?
iki yüz lira.
Bayattır o çay.
Ne tamam, bir tane daha çek ver abi. Şansa bak lan.
Evet, geçiyoruz ödül yağmuruna.
Adama verdik iki yüz çıktı, bize bir bok çıkmadı ama. <laughs>
yirmi yedi kırk iki on dört on bir on dokuz ve kırk üç. kırk yok.
sekiz bin, sekiz bin.
sıfır altı yok. kırk dört yok.
sekiz bin, sekiz bin, kırk bin, kırk bin.
otuz yedi yok. yirmi üç yok. otuz dört maalesef.
iki bin, iki bin, yirmi bin, yirmi bin, on bin.
sıfır beş yok.
Anasını avradını.
yirmi iki on yediyi göremedik.
Bana ya, lan son dakikada
Keşke, keşke çekmeseydin bu bana deseydin.
kırk beş on yok.
Kafa kafaya olur.
Ya bırak ama.
on altı sıfır yedi yok.
Tek ya, ne olacak abi, kurban olduğum.
sıfır altı yok.
Al abi. Şu benimki.
Tamam abi.
Var mı lan? Hakaret.
on iki yok. Evet, ödül yağmuru da boş geçti.
Var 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 var. Kime doğru var.
Abi hoş geldin.
Şuna bak ya, şuna şuna.
Benim ev çok gitti. Dedim üç yüz lira o kadar çıktı.
Şu alttan bir tane
Abiye nereden istiyorsa kopar, yardımcı ol.
üç yüz ve şey bak yine üç yüz lira falan.
çıkarsana alttan.
Bunda ne var abi?
iki yüz lira var. Böyle.
İkisi birbirini öldürüyor, tamam.
İki tane var.
Bir bir.
Yüz lira.
Yok değil mi?
Tamam, bir, tane bir tane de şuradan alttan ver.
O bir tane de ondan alır.
Gene onda.
Kolay gelsin. Ne kadar yapıyorsun bilet?
Tamam. iki yüz lira çeyrekler.
Kafa kafaya olacak.
Hakaret aşağı. Kolay gelsin.
Aşağılar boş altta.
Sağ olun.
Bakayım hele lan şu rakamlara.
Asya bırakır mısın?
Var mı lan?
Yok yok yok.
Kartı biraz yukarı doğru al.
iki yüz, iki yüz, yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, iki bin, iki bin, yirmi bin, kırk bin.
Evet, geçiyoruz beş yüze katlılar arkadaşlar.
Buna da çıkmaz. Hadi kendine iyi bak, hayırlı işler.
Sağ olun, görüşürüz.
Asya gel bak. Şimdi seç bir tane bilet hadi. Senin şansına şerifsin.
Ali dur, para düştü ya. Acele et, bekle abi.
Hadi seç bakalım bir tanesini.
Dur Ali. Acele etme, bekle Ali.
Onu mu istiyorsun? Tamam.
Bol şanslar.
Abisi aldı bir tane.
Tamam. Bir numaraları okuyalım Ali. on dört, kırk sekiz, otuz, sıfır altı, otuz iki ve kırk yedi. Acele etmeden kazın.
kırk dört yok. otuz altı yok. on sekizi göremedik.
Hadi gidiyoruz.
sıfır dokuz yok.
Daha artık bir şey kalmadı.
yirmi üç yok. yirmi altı kırk beş yok.
Gel.
kırk yok. otuz üç maalesef. yirmi beş yok. yirmi yedi yok. kırk iki maalesef. yirmi dokuz yirmi iki yok. on yedi yok. otuz var. Devam ediyoruz. on bir yok. otuz dört yok. on iki yok. on üç yok. otuz bir yok. on dokuz yok. otuz dokuz yok. Bu da iki misli anladığım kadarıyla. Evet. Bunda da bir beş yüz lira var arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz diğer beş yüze katlaya. Evet. on iki, yirmi üç, yirmi iki, kırk iki, yirmi beş ve otuz bir. kırk numarayı göremedik. otuz dokuz yok. otuz sekiz, yirmi dört yok. on bir yok. otuz dört yok. yirmi dokuz, on beş yok. kırk dokuz yok. kırk yedi yok. kırk üç yok. otuz iki yok. kırk bir yok. sıfır bir yok. on sekiz yok. otuz altı, yirmi sekizi es geçtik. kırk dört yok. sıfır sekiz yok. on altı ve yirmi yedi yok. Hadi bir git artık tamam. sıfır dokuz yok. otuz üç yok. dört dördün ne çene var abi ya. kırk beş yok. yirmi altı yok.
Zaten kadın olmamış ya.
Evet, geçiyoruz diğerine. otuz üç, on iki, yirmi altı, yirmi yedi, on sekiz ve on bir. otuz ve yirmi dört yok. otuz dokuz yok. on üç yok. on beş yok. yirmi iki yok. on altı eledik. kırk bir yok. sıfır yedi otuz sekiz yok. kırk yedi yok. on dört maalesef. otuz dört yok. on dokuz yok. kırk beşe es geçtik. otuz iki yok. Evet, sıfır sekiz kırk sekiz yok. sıfır dokuz yok. yirmi sekiz yok. sıfır bir sıfır altı maalesef. yirmi dokuz kırk iki yok. yirmi üç yok. otuz bir otuz altı yok. on yedi yok. otuz beş yok. kırk altı yok.
Bir abi.
Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza.
Evet, beş yüze katlayla devam ediyoruz arkadaşlar. sıfır yedi, otuz dokuz, on beş, kırk bir, otuz iki ve otuz sekiz. on bir yok. sıfır altı yok. on üç yok. on yedi, yirmi üç yok. on dört yok. Evet, otuz, otuz sekiz var. otuz sekiz var değil mi? Devam ediyoruz. sıfır sekiz yok. yirmi dört yok. on altı yok. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ben şanslıyım diyenler de varsa yoruma isim yazın arkadaşlar. Sizin de uğurlu şanslarınızı denemiş olalım. kırk yedi yok, kırk iki yok, kırk beş yok, on iki yok, yirmi bir yok. Ne var sanki beş yüz katı verse? Ha? Yok, dört katı verecek. yüz lira verdi aşağıda. Evet, bunda da bir beş yüz lira var arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine. kırk sekiz, otuz beş, kırk üç, sıfır bir, on dört ve otuz dört.
Hadi iki milyon çık.
yirmi üç yok, yirmi dokuz yok. yirmi sekiz, sıfır yedi.
Ha.
Aleykümselam abi.
iki milyon dedik iki yüz lira çıktı.
Sağ ol abi. Nasılsın?
Ha Murat abi. iki milyon dedik iki yüz lira çıktı.
on altı yok. sıfır yedi yok. kırk altı yok. otuz bir yok. otuz yok. Ne vereyim abi?
Bir tane bundan, bir tane bundan, dört tane ondan.
İsmail kopar be. bir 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 de dört tane süper altın. yirmi iki yok. on bir yok. yirmi yedi, otuz dokuz, otuz üç yok. kırk yok. kırk iki yok.
Ne kadar?
iki yüz elli, dört yüz elli, sekiz yüz elli yaptı.
bin üç yüz elli var bende.
bin üç yüz elli var. Sana ne vereceğiz? bin üç yüz elli, sekiz yüz elli, beş yüz lira mı vereceğiz? Şöyle iki, dört, şöyle beş yüz abi.
Sen gene bir bak, yanlış olursa.
Tamam abi, sıkıntı yok, hallederiz.
Evet.
yirmi dört yok. kırk bir yok.
Herhalde o beş kat herhalde.
Ha? Fazla olsun ya. on katı olsun. beş katı ya. Bunda da bir beş yüz lira gördük arkadaşlar.
Bin. Bin lira bin.
on katı mı? Ha, o iki yüz lira değil mi?
Şeye.
Aynen.
Ha. Dedim ya ondan dedim.
Evet, bunda bir bin lira gördük. Geçiyoruz diğer kartımıza.
Hadi tamam.
Yok mu?
Var var.
on altı, otuz dört, sıfır dokuz, on beş, otuz altı ve yirmi üç.
Hadi yirmi üç.
sıfır sekiz yok. otuz üç yok. kırk dört yok. yirmi ikiyi göremedik. on iki yok. yirmi altı, otuz dokuz maalesef. on sekiz yok.
Hayırlı işler Murat abi.
Sağ ol abla.
Gol yok mu?
Gol yok abla.
Ey maşallah.
on yedi, yirmi dört yok. otuz bir yok. kırk dokuz yok.
Neden yok gol?
Bitti.
Sabah sabah.
Evet, müşteri geldi hepsini.
yirmi beş yok. kırk yedi yok.
Tövbe estağfurullah.
Bir deste de boblik bitti.
Sabahın köründe bu ne?
Sabahın körü dediğin saat on iki öğlen ya.
Ancak biz dişe, dişe gittiğimiz için.
yirmi bir, yirmi sekiz, on üç yok.
Ancak.
on dokuz yok.
Değil mi?
Gelir gene mal öğleden sonra.
Ha.
on altı var. İyi, beş yüz lira verdi oradan. yirmi yedi yok.
İnşallah on katıdır da.
dört kat olsun razıyız ya. üç kat.
Oo. Bunu şey yapmaya gerek yok.
Evet, bunda bir bin beş yüz lira gördük arkadaşlar.
Şuradan bir tane alayım. Bir tane kaldı bak ha.
Evet, bu da son kartımız bu videomuzda. sıfır altı yok. yirmi altı yok. otuz dört yok. kırk yedi yok. on yedi yok. İsmail, lamba bakaydın keşke gelirken. Video bitince aklımla ilgili bir yorum yapacağım sana. otuz yedi, otuz altı yok. yirmi bir yok.
Yani video bitmeden yapmayacağım. Video bittikten sonra yani.
Tabii. Videoda etik değil. Deme lan. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.